Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarımızdaki gereksiz dosyaları atarak bilgisayarımızı hızlandırmayı göstereceğim. Öncelikle bir bilgisayarımı açıyorum. Boş alana bakıyorum. Şu an C'de yirmi beş gigabayt yaklaşık boş alan var. D'de de iki yüz yirmi üç gigabayt boş alan var. C'ye sağ tıklayıp özelliklerine bakıyoruz. Şu anda diski temizle kısmına geliyorum. Diski temizle de toplam e, altı yüz üç megabayt kadar yer açmak için disk temizleyi kullanabilirsiniz diyor. Buna geçmeden önce disk dosyalarımı temizleye basıyorum ve hesap yapıyor şu anda. Şu anda üç nokta kırk dört gigabayt seçili olanlarla beraber diski boşaltabileceğimiz ve toplamda dört gigabayt diskte yer açabileceğimiz yazıyor. Bu dosyaları kaldırdığımız zaman, örneğin burada geçici dosyalar, geri dönüşüm kutusu, bunları da eklediğimiz zaman buradaki gigabayt sayısı artıyor. Ve tamama basıyorum. Kalıcı olarak dosyaların silinmek istediğinden emin misin diyor. Eminim diyorum. Arkadaşlar bu kısım biraz uzun sürüyor. Ben hızlandıracağım. Baş kısmı da hızlandırmıştım. Birazdan hızlanmış halini göreceksiniz. Burası yaklaşık bir beş on dakika arası sürebiliyor. Ben şu anda durdurdum. Başka temizleme yöntemleri göstereceğim size. Bunun için Windows tuşuyla beraber R tuşuna basıyorum. Burada çalıştır ya da İngilizce versiyonunu kullanıyorsanız Run çalışacaktır. Buraya Yüzde temp yazıyorum. Ve tamam dediğim zaman yerel geçici dosyaları görüyoruz. Bunları kontrol A ile C T R L A diyorum. Delete dediğim zaman şu anda dosyalar siliniyor. Şu anda kullanımda olan dosya varsa bunun silinmesiyle ilgili bir uyarı çıkıyor. Bunu atla diyorum. Yönetici olarak silmek istediğim dosyalara izin istiyor sizden. Buna da devam diyorum. Şu anda e, bu dosyaları geri dönüşüme attı. Ben geri dönüşüm kutusunu boşalt diyorum. Kendi içindeki geri dönüşümdekilerle beraber, eskilerle beraber siliyor. Şu anda yirmi altı buçuk gigabaytlık bir boş alanımız var. Tekrar Windows işareti ve R'ye basıyorum. Burada bu sefer yüzde olmadan temp'e basıyorum. Tamam dediğim zaman bu da Windows'un içindeki geçici dosyalara ulaşmış olduk. Buraya da C T R L A diyorum. Delete deyip bu kısmı da siliyorum. Şu anda geri dönüşüm kutusunu açıyorum. En son temp'tekiler burada. Bunları da yine sağ tıklayıp geri dönüşüm kutusunu boşalt diyorum.
Ve bu geri dönüşümdekiler de şu anda silinmiş durumda. Bunda fazla bir boşluk oluşmadı. Fakat yine bilgisayarınızın hızlanması için gereksiz dosyaları temizlemiş olduk. Şu anda bilgisayarınızı kapatıp tekrar açarsanız bilgisayarınız bir öncekine göre daha hızlı olacaktır ve daha çok yere sahip olacaksınız. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.